Allah. Sağ olasın kardeşim. Yayın niye böyle oldu lan? İnternet şu an kötü değil. Yayın uyarı veriyor bana şu an. Discord'da mısın Sebo? Ha, Discord'dasın ya, dur. Sebo?
Abim hoş geldin.
Hı. Ben senin normal yayını...
Sesim geliyor mu?
Ha, geliyor geliyor. Normal yayını kapatınca uyumuşsun diyorsun. Discord'daymış.
Yok yok, Discord değil. Senin yayına bakıyorum işte. Bir öğlene kadar durmam lazım ya. Sonra uyuyacağım. Poya'ya kalkacağım.
Sanki
Senin internette problem var gibi, evet abi.
evet, anlamadım. Bilgisayarı kapat aç mı yapsam acaba?
Şu an şey bende ilerlemiyor. Şey benimle alakalı değil, değil mi kanka?
Yok yok, değil değil, seninle alakalı. Şimdi bir dakika.
Umarım o hallolur ya.
Neyden dolayı bunu yaptığını ilk önce öğrenmem lazım. Çözüm üretebileyim. Uğur hoş geldin. Günaydın sana da. Ahmet aleykümselam kankam, hoş geldin. Eşlevi hoş geldin. Günaydın. Paladin'in geleceğinden haberimiz var mı diyeceğim. Yok işte bu gece belli oldu. Yani spekele ne lan söyleyemiyorum onu, boş ver. Dedikodular vardı değil. Vardı ama yani ben açıkçası geleceğini hiç tahmin etmiyordum. Direkt açıklanınca bu gece öğrendik işte. Saat 4-4.30 civarı öğrendik geleceğini. Net saati hatırlamıyorum şimdi.
Yayında bir düzelme var mı? Yoksa mecbur bir aç kapat yapmak zorunda kalacağım. Çünkü gitmiyor neden. Bir OBS ayarlarına bakayım. Çünkü hoşuma gitmeyen şeyler bunlar. Tamam. Tamam. Ama her şey şu an normal. Ama normal olmayan şey yayın. Bir şeyi bir yenileyim. Bende gitmiyor yayın ya. Bende şu an yayın çok kötü. Hiç ilerlemiyor. Dur telefondan bir kontrol edeyim.
Bende de ilerlemiyor abi. Donup donup duruyor.